Esselamu Aleyküm. Çok kıymetli kardeşlerim ve çok şerefli Müslümanlar. Malum bir koronavirüs imtihanıyla bütün dünya karşı karşıya. Biz de ülkemizde bu yönde kayıplar verdik. Allah Celle Şanı Hazretleri vefat eden kardeşlerimize rahmet eylesin. Şu anda hasta olup hastanede yatan kardeşlerimize de acil şifalar ikram ve ihsan eylesin. Değerli kardeşlerim, bu koronavirüs sebebiyle çalışamayan, evine ekmek götüremeyen muhtaç kardeşlerimizden bizlere telefonlar geldi. Tespitler yaptık ve bu muhtaç kardeşlerimizi, ihtiyaç sahibi olan bu kardeşlerimizi kayıt altına aldık. Ve şimdi görmüş olduğunuz bu gıda kolilerini değerli kardeşlerim normal şartlarda Ramazan ayında dağıtacakken bunu öne çektik. Evet kıymetli kardeşlerim, şu anda depomuzdayız. Koronavirüs sebebiyle muhtaç olan ailelere dağıtılmak üzere almış olduğumuz erzaklarımızı şu anda gördüğünüz gibi depomuza alıyoruz. Pazartesi günü itibariyle dağıtımlarına başlayacağız. 10.000 aileye ulaşma hedefiyle başlamış olduğumuz bu yolda ilk etabını Allah nasip ederse pazartesi günü itibariyle çalışmamızı başlatıyoruz. Allah razı olsun, Allah mübarek eylesin. Değerli kardeşlerim, koronavirüs küresel bir imtihan olduğu için bizim çalışmalarımız da yurt dışında olduğundan dolayı 33 ülkemizdeki medreselerimizi tatile çıkardık. Hocalarımız vasıtasıyla çalışmış olduğumuz ülkelerdeki ihtiyaç sahibi kardeşlerimizi de tespit ettik ve onlara da kumanya yardımlarını elhamdülillah ulaştırdık. Yeryüzü ve gökyüzü ve arasındaki her şey Allah'a aittir. Allah bizi dilediği zaman dilediği şekilde imtihan eder. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Allah'ımız Celle Şanı Hazretleri وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ. Elbette muhakkak biz sizi bir şeyle imtihan edeceğiz. Ne gibi şey? Minel havfi, korku. Değerli kardeşlerim, bu korku, sosyal korku, toplumsal olaylar, doğal afetler ve aynı zamanda düşman korkusu gibi korkularla Allah Müslümanları, insanları imtihan edeceğim buyuruyor. Vel cu'i, açlıkla imtihan edeceğim buyuruyor. Ve naksin minel envali vel enfsi ve semerat. Ürünlerden eksiltmekle, nefislerden yani canlardan eksiltmekle, mallardan eksiltmekle sizi imtihan edeceğim buyuruyor. Ve beşiri sabirin, sabredenleri müjdele. Allah Celle Şanı Hazretleri imtihanlar karşısında Müslümanın sabırlı ve metanetli olması gerektiğini bize söylemektedir. Biz de şimdi şu imtihan karşısında Allah'a kesin bir imanla, tam bir teslimiyetle sabrımızı ortaya koymalıyız değerli kardeşlerim. Ama bu sabrı ortaya koyarken insanoğlu maddi ve manevi bir varlık olduğu için, ruhtan ve bedenden müteşekkil bir varlık olduğu için bedenin ihtiyaçları vardır. Dolayısıyla bu meyanda muhtaç duruma düşen, ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimize ulaşıp onlara yardımcı olmak da İslami bir vazifedir. Biz de İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak yapmış olduğumuz işte bu gıda kolisi çalışmasıyla İslami ve insani bir vazifeyi icra ediyoruz. Bundan dolayıdır ki ben özellikle değerli kardeşlerim, İTTEF adına, şahsım adına ve bu muhtaç kardeşlerimiz adına siz bağışçı kardeşlerimize teşekkürlerimi sunuyorum.